İyi günler Abdullah Bey, hoş geldiniz. İlk dönem düzenlediğimiz I T Support kursu katılımcılarındansınız. Kendinizi kısaca bize tanıtabilir misiniz?
Hoş bulduk. Merhabalar Selçuk Bey. Ben Abdullah Yılmaz. bin dokuz yüz seksen iki Sivas doğumluyum. Tam bu tarih itibariyle kırk yaşına girmiş bulunmaktayım. dört yıldır Almanya'dayım. Yaklaşık liseden beri, yani liseyi de sayarsak, çünkü liseyi de teknik lisede okudum. yirmi yıldır I T sektörünün içerisindeyim ama kendi alanımda Türkiye'de çok fazla çalışma imkanı bulamadım. Genelde yöneticilik pozisyonlarında çalıştım. Şu anda burada Almanya'da işte öğretmenlik mezunuyum. Öğretmenlikle alakalı yol çok uzun olduğu için Almanya'da. Ayrıca dokümanlarım, yani Türkiye'deki diplomalarım burada tanınmadığından dolayı öğretmen olarak bu yolun çok uzun olduğunu düşündüğümden dolayı I T ile alakalı, yani bilgisayarla alakalı, informatikle ilgili kariyer yapmaya karar verdim. Şu anda da o yolda ilerliyorum.
Peki kursumuzdan nasıl haberdar oldunuz ve kursumuza sizi katılmaya ikna eden şey neydi?
Evet, ben e, tabii e, dediğim gibi bu kariyerle alakalı bir değişiklik yapmaya karar verince bu tarz gruplara Telegram'dan ve WhatsApp'tan dahil oldum. Burada e, sağ olsunlar işte sizin arkadaşlar bir grup linki göndermişlerdi. Oradan bir Zoom programına katıldım. Zoom programında sizin ve e, Murat Hocam'ın, Murat Bey'in yaptığı sunumlar gerçekten çok dikkatimi çekti. E, tam olarak aradığım kursun bu olduğuna o zaman karar verdim yani Zoom'dan sonra.
Peki kurs içeriği hakkında kısaca bize bilgi verir misiniz? Ne kadar sürdü, hangi bölümlerden oluşuyor, hangi konuları temas ettik?
Evet. Kurs içeriği gerçekten benim için çok önemliydi çünkü az önce de ifade ettim, yaklaşık yirmi yıldır I T'nin içerisindeyim fakat benim özellikle eğitim aldığım dönemdeki bilgiler çok çok aktüel değil. Yani bilgisayarın o ilk Windows üç nokta bir dönemindeki dönemlerden, işte siyah ekranda QBasic'te, Pascal'da işte şey yazılan, program yazılan dönemlerden biz okullardan mezun olduk. Sonrasında da çok I T ile alakalı çalışmadığım için aslında benim sadece bilgilerimi güncellemeye ihtiyacım vardı. Bu noktada da kursun, kursların, çeşitli kursların içeriklerine baktım. Mesela Google I T kursu bir kere bitirdim. İçeriğine daha önceden bakmıştım zaten. Sonra farklı I T Support kurslarına baktım. İçeriğin tam olarak istediğim gibi olduğunu gördüm. Yani birincisi ana konular, güncel konular, temel konular ve özellikle de piyasaya hitap eden konular. Mesela İşte Windows on en güncel, şu an on bir çıktı ama biz o sırada daha henüz on bir şey değil, aktif değildi. on üzerinden genelde gittik. E zaten şu an piyasada en çok kullanılan işletim sistemi Windows on. Dolayısıyla Bu benim için önemliydi. Mesela Linux çok e, görmedik. Çok da ihtiyaç yoktu. Linux çok çünkü nadiren kullanılan bir işletim sistemi. E, fakat öbür kurslarda mesela Linux falan da var ağırlıklı olarak ve eğitimin içeriğine konmuş. Bu mesela Windows on üzerinde yoğunlaşması, ticket sistem üzerine yoğunlaşması, artı hardware e, yani network sistem dediğimiz işte routerlar, switch'ler, ondan sonra bilgisayarın temel e, bileşenleri, işte hard disk, RAM, e, işlemci. Kursun e, genel e, sistemi benim için piyasanın en çok ihtiyacı olan e, ve hızlı bir şekilde hatırlayabileceğim e, içerikteydi. O yüzden e, bu şekilde tercih ettim. Özellikle işte e, Murat Bey'in donanım konusunda verdiği bilgiler çok gerçekten benim ufkumu açtı. Çünkü e, biraz da böyle bilgisayarın için, içinde olunca daha çok detaylara takılabiliyorsunuz. Fakat e, Murat Bey gerçekten bizi o detaylardan sıyırdı. Tamamen dedi kendinizi unutun bildiğiniz şeyleri. Çünkü piyasada bu detayların yüzde yetmiş sekseni çıkmıyor veya karşınıza çıkmayacak bu tarz problemler. Dolayısıyla e, kursun içeriği e, bu konuda özellikle temel konuları alması, güncel konuları alması ve piyasanın istediği konularda olması beni cezbetti yani.
Peki kurs metodolojisini nasıl buldunuz? Yani dersler nasıl işlendi? E, e, sıkıcı mıydı? Akılda kalıcı mıydı? To the point miydi? E, varsa diğer kurslardan bir kısmını cevap verdiniz gerçi ama e, bu tür kurslar çok fazla ve aşağı yukarı herkes aynı şeyleri yapıyor.
Evet.
Sizin buraya gelmenizin bir sebebi olması lazım ve kursu da bitirdikten sonra diğer kurslarla kıyaslayabilmeniz lazım. Yani kıyaslarsınız diye düşünüyorum. Ne fark var? Dersler nasıl işlendi? Ne de diyebilirsiniz bize?
Evet. Yani şöyle ifade etmek gerekirse şimdi özellikle I T Support'la alakalı diğer kursları incelediğimde e, aslında çok piyasayla alakası olmayan, çok gereksiz, ondan sonra pratikte hiçbir faydası olmayan çok fazla içerik var. Bunu da ben şöyle değerlendiriyorum temel olarak. Aslında e, insanları böyle bir şeyi hazırlama değil de işte iş ortamını hazırlamadan ziyade sanki biraz daha böyle maddi e, kaygılarla yapılmış kurslar gibi geldi. Fakat e, işte sizin kursunuzun, R H Akademi kursunun daha ziyade böyle e, crash kurs şeklinde yoğunlaşıp kişiye e, anlık ve hızlı ihtiyacı olan bilgileri hızlı yükleme şeklinde olması beni çok cezbetti. Hiç sıkıcı değildi, o yüzden hiç sıkılmadım. Çünkü hep merak ettiğim konular, hep e, özellikle ilgi duyduğum konular olduğu için e, özellikle bütün programlara katıldım. Hepsinde aktif olarak e, işte yarışmalar falan düzenlendi. Mesela bu çok güzeldi işte o şeyler üzerinden, internet üzerinden online yarışmalar. Bu çok e, takip etmemizi, olaya odaklanmamızı, hızlı şekilde öğrenmemizi gerçekten e, şey yaptı, sağladı diyelim. Kursun bir de en güzel tarafı teorinin yanı başına. Şimdi diğer daha önceden online kurslar da aldım işte Udemy'den veya YouTube'dan izlediğim şeylerde. Şimdi belli bir süre sonra o e, kişinin sesi hep sabit olduğundan dolayı insanda bir şey oluşmaya başlıyor, algı oluşmaya başlıyor. Yani Takip edemiyorsunuz belli bir süre sonra. Çünkü uygulama yapmıyorsunuz, sadece dinliyorsunuz belli noktalarda. Uygulama, uygulama yapabileceğiniz alan çok kısıtlı. Fakat e, özellikle işte Murat Hocam'ın verdiği taktik, teknikler, uygulamaya yönelik e, özellikle şeyler beni çok cezbetti. Sürekli aktif ve diri tuttu. E, işte verilen ödevler, görevler hep böyle e, gerçekten şeydi. İnsanın böyle araştırarak, öğrenerek, öğrendikçe zevk alacağı şeylerdi. Yani kursun teorik tarafının güzel olması, online olmasına rağmen güzel olmasının yanı başında bir de e, en güzeli o m, pratik yaptığımız gündü yani. O pratik günde de e, teoriyle alakalı öğreneceğimiz şeylerin e, pratikteki uygulamalarını bizzat görmüş olduk. Nesnelere dokunmuş olduk. İşte switch, router, beraber işte network'teki arkadaşlarla işte R J kırk beş kabloların e, bağlantısını öğrendik. İşte e, ondan sonra birlikte bir e, server sistemi kurduk. Windows Server üzerinden, işte Active Directory üzerinden bilgisayar ekledik e, diğer istasyonda. Ondan sonra işte e, üçüncü istasyonda bilgisayarın işte nasıl, hangi komponentlerden, bileşenlerden oluştuğunu öğrendik ve bunları kendi ellerimizle takıp söktük. Sonra işte özellikle bu blue screen hatası dediğimiz işte B S O D hatasını birlikte çözdük. Bu çok önemli. Hemen hemen girdiğim bütün mülakatlarda çıktı. B S O D hep hepsi soruyor. Ve bunu e, Murat Hocam özellikle uygulamalı olarak anlattı. U S B üzerinden, bilgisayar üzerinden hepimiz de birlikte orada komutlarla beraber yaptık. Yani bu özellikle uygulama kısmı e, şöyle söyleyeyim, belki bir aylık teorik e, şey derse bedeldi diyebilirim yani.
Peki kursu bitirip iş aramaya başlamış bir insan olarak kurs öncesinde e, bu kursla ilgili size olan vaat edilen şeylerin ne kadarı gerçekleşti? Yani hedefe yönelik eğitim diyorduk. Hedefe yönelik eğitim oldu mu? Tecrübe aktarımı oldu mu? Kısa süresinde iş piyasasına girmek mümkün mü? Mesela en çok e, insanların kafasındaki tereddütlerden birisi bu. İki ayda, üç ayda bu iş olmaz. Yani e, domates bile yetişmez. E, hayal, iş piyasasına girmek falan. Ne dersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya açıkçası şöyle söyleyeyim, bana da aynı şekilde geliyordu. Yani diyordum ya iki aylık kursla, üç aylık kursla bu iş olur mu yani? Sonuçta biz e, mesela dört yıllık üniversite bitirdim. Onun öncesinde üç yıllık e, lise eğitimim yine bilgisayar. E, tabii bunların hepsini sıkıştırınca belki bir buçuk iki yılda bilgisayarla alakalı temel her şeyi öğrenebilirsiniz. E, yani iki ay, üç ayda nasıl olacak diye bir soru işareti vardı kafamda. Fakat ortamın güzel olması, arkadaşların mesela e, heyecanlı olması, motivasyonun çok yüksek olması iki aylık, üç aylık sürede belki de iki yıl, üç yıllık sürede alabileceğimiz bilgiyi toplu olarak almamıza neden oldu. Ee, mesela işte sizin, ondan sonra Murat Bey'in e, piyasayla alakalı verdiği bilgiler aslında beni çok cezbetti. İşte Murat Hocam genelde diyordu ya işte bakın bunlar e, belli bir hatalar, e, hatalar şeyler işte ticket sistemi veya işletim sistemiyle alakalı belli bir süre sonra rutinleşiyor. Ondan sonra sizden beklentiler azalıyor. Sonra artık işin uzmanı oluyorsunuz ve e, sürekli yapa yapa e, kendinize bazı hataları e, hiç bir yerden bakmadan çözme imkanı oluyor. Analitik düşünmenizi sağlıyor falan. Ya diyorum nasıl olacak? İki ayda, üç ayda olabilecek şey mi bu falan gibi. Fakat zamanla bunun olduğunu gördük. Yani gerçekten işte e, bakıyorsunuz işte bir hata veya bir problemi çözmeyle ilgili acaba şuradan mı olur diye giriyorsunuz. Tak hemen evet öyleymiş falan gibi. E, çok hızlı sürede e, analitik düşünme becerisi kazandırdı bu. Özellikle bu kursun en önemli özelliklerinden birisi oydu. Şimdi iş arama sürecinde de kursun aslında içeriğinin ne kadar e, yeterli ve etkili olduğunu gördüm. E, özellikle öğrendiğimiz şeylerden çıktı. Yani yüzde doksan hep öğrendiğimiz şeyleri sordular. Ee, özellikle Murat Hocam'ın sizin bahsettiğiniz konulara girdiler. O alanlardan hep sorular çıktı. İşte az önce bahsettim mesela B S D O, işte ondan sonra e, Active Directory, e, Windows'la alakalı bazı işte hatalar. Sonra e, soft skill dediğimiz mesela işte birisi size V I P bir e, müdür veya genel müdür bir bilgisayar getirdiğinde nasıl yaklaşırsınız? Ve bunların hepsini daha önceden e, Murat Hocam'la senaryolaştırmıştık. Murat Hocam bize teknik bazı bilgiler vermişti, bazı cümleler. Özellikle işte e, mülakatlarda söylenebilecek cümleler. Bunların tüyolarını daha önceden bildiğimiz için bir de sadece e, mülakat tüyoları değil, aynı zamanda Murat Hocam'ın kendi yaşadığı hadiselerden de mesela şeyler çıktı, sorular çıktı mülakatlarda. Bunları görünce gerçekten şaşırdım. Yani bu iki ayda, üç ayda oluyorsa niye insanlar altı ayda, hatta bazı arkadaşlar var mesela burada Almanya'daki eğitim sisteminden de kaynaklanıyor olabilir. İki yıl Umschulung yapıyorlar Fachinformatiker olarak ve bunun neticesinde de Ausbildung seviyesinde mezun oluyorlar. Yani üniversite mezunu olarak bile kabul edilmiyor bu. Fakat o iki yıllık süreyi göze alıyor arkadaşlar. İşte iki yıl oralara gidiyorlar falan. Ya bunun gereksiz olduğunu gördüm bundan sonra. Tabii benim I T altyapım olduğu için de olabilir yani. Belki hızlı bir şekilde öğrenmiş de olabilir. Bu şey değil, hani örnek o teşkil etmeyebilir. Fakat iki yıl veya işte hatta altı ay bile çok uzun bu şey için. Böyle bir I T support işine giriş konusunda. E, çünkü e, sizi işe alanlar da biliyorlar. Yani benim işe, iş mülakatına girdiğimde mesela bir tane soruya e, yanlış cevap verdim. Yani diğerlerinin hepsine doğru cevap verdim biliyorum. Ama ona yanlış cevap verdim. Yanlış cevap verdiğimi sonradan da hatırladım. Çünkü mülakat İngilizceydi. İngilizce de Almanca öğrendiğim için özellikle bazı İngilizce terimleri karıştırdım şeyde. Ee, bir soruya sadece yanlış cevap verdim. O soruyu mülakat yapan kişi tekrar sordu. Bakın buna yanlış cevap verdiniz. Doğrusu ne diye. Ee, doğrusu şöyle şöyle değil mi? Hatta cevabı söyledi. Dedim ya ha evet özür diliyorum. Ya öyleydi ben e, dediğim gibi başta işte zaten söylemiştim başta mülakata girmeden. E, İngilizcem biraz geriledi şeyden dolayı, Almancadan dolayı diye. Onlar da hoş karşıladılar. Mülak, burada şunu gördüm fakat.
Mülakat yapan kişi sizi almak için zorluyor. Yani <laughs> çünkü ihtiyacı var gerçekten. E şimdi piyasanın hangi elemana ihtiyacı olduğunu e, sizler zaten söylediniz. Murat Hocam zaten bizzat yaşamış. Kendisi işte bir yıl çalışmış. Şu an yeni bir işte çalışıyor. Ve giriş aşaması olarak I T'ye I T Support en mantıklı yöntem. Özellikle bizim gibi. Mesela ben işte şu an dedim, az önce ifade ettim, kırk yaşındayım. İşte iki tane çocuğum var. Ee, Türkiye'de belli bir e, şeyimiz vardı, C V'miz vardı, geçmişimiz vardı. Fakat mülakatlarda bunu neredeyse sıfır sayıyorlar. Yani bizi Türkiye ilgilendirmiyor, Almanya'daki konumuz ilgilendiriyor diyorlar. Almanya'daki tecrübeyi sayıyorlar, Almanya'daki eğitimleri ön plana çıkartıyorlar. Dolayısıyla böyle bir e, zaman darlığı içerisinde hayata adapte olmak için kısa sürede iş bulunabilecek en mantıklı kurs ve yöntem olduğunu gördüm. Yani bu açıdan gerçekten tekrar samimi olarak ifade edeyim, teşekkür ediyorum. Yani hem verdiğiniz bilgiler, mülakat hazırlık süreci, kursun konularının seçilmesi, yöntemin seçilmesi gayet güzel yani.
Peki Lebenslauf Vorstellungsgespräch hakkında da biraz bilgi vermek ister misiniz? Bilmeyen arkadaşlar için nedir, ne değil, ne işe yarar?
Evet. <laughs> Ya gerçekten şimdi e, diyorum yani daha önceden e, Türkiye'de mesela bu tarz şeylere çok e, ehemmiyet verilirdi ama yani işte bir adamınız olsa veya bir eleman olsa arada işte e, iş halledebilirdiniz. Fakat burada e, eleman da olsa veya tanıdığınız birisi de olsa bu mülakat sürecini yaşamak zorundasınız. Çünkü bir iki tanesi öyle oldu. Bizim e, burada tanıdığım insanlar bana referans oldular. Kendileri mesela Bewerbung'umu ve Lebenslauf'umu e, insan kaynaklarına gönderdiler. Buna rağmen insan kaynakları benimle mülakat yaptı ve aynen e, kursta gördüğümüz o C V hazırlık döneminde gördüğümüz soruları sordular. Ve bu sorulara gerçekten de bakıyorsunuz hani mantıklı cevaplar istiyorlar. Altının doldurulmasını istiyorlar. Yani burada şunu gördüm, e, bu hazırlık süreci de çok önemli. Yani insanın mesela önceden çıkacak soruları bilmesi, ondan sonra çünkü ben daha önceden mesela şöyle söyleyeyim, iki tane Lebenslauf örneğim var. Yani C V örneğim var. Bir tanesi sizinle e, hazırlamadan önceki e, Lebenslauf'um, C V'm. Bir de sizden sonra e, sizin e, tavsiyeleriniz doğrultusunda yaptığım Lebenslauf, C V. Ya önceki e, başvurulardan neredeyse hiçbirinden dönüş olmadı. Yani bazılarından da negatif dönüş oldu. Hiç pozitif dönüş olmadı mesela. Yani fakat e, bu Lebenslauf eğitimlerinden sonra sizin verdiğiniz tüyolarla değiştirerek bazı yerlere işte eklemeler, çıkarmalar yaparak ondan sonra önemli noktaları e, özellikle değiştirerek, önemli noktaların altını çizerek veya onları ön plana çıkartarak yaptığım Lebenslauf'ta çok hızlı geri dönüşümler aldım. Ve bunların e, neredeyse yüzde ellisi hemen şeye dönüştü, mülakata dönüştü. E, bu girdiğim yüzde elli mülakatların da işte şu anda e, yüzde yetmiş sekseninden pozitif sonuç aldım. E, bir firmayla gittim, Probetag yaptım. E, onlardan şu an çok pozitif cevap bekliyorum. Onun dışında görüştüğüm firmalardan üç tanesi de şu anda ikinci görüşme için benden haber bekliyorlar. Yani bunu gördüğümde çok sevindim. Kendime güvenim arttı. Yani gerçekten iyi ki dedim böyle bir hızlı crash kursa katılmışım ve iyi ki böyle C V ile alakalı tüyolar almışım. Çünkü Lebenslauf veya nasıl söyleyeyim işte bu, bu süreci E, gerçekten yaşamak lazım. Hatta bazen şunu da ifade ediyorum. Yani arkadaşlar belki bu noktada da şey olabilir, örnek olabilir. E, yani neyle karşılaşacağınızı bilseniz de e, veya nasıl bir sonuç alacağınızı bilseniz de. Mesela beni hiç işe almayacaklarını biliyorum ama yine de o şeye girmek lazım. Vorstellungsgespräch'e girmek lazım. O sorulara maruz kalmak lazım. Mesela bunlardan bir tanesi benim için Tesla'ydı. Berlin'de, yani yeni açılan bir firma, fabrika ama dünya ünlü bir firma. İşte eleman alıyor fakat beni alıp almayacakları konusunda soru işaretlerim vardı. Alsalar bile Berlin'e gitmem çok şey değil, yani çok uzak bir mesafe. Fakat yine de girmek istedim. Girdim. Girdiğimde de şunu gördüm ki Tesla gibi bir firma bile e, Hintli elemanlarla çalışıyor. Elemanın İngilizcesi evet iyi güzel. Zaten anlaşılmayan bir İngilizceleri var. Fakat Almancası sıfır. E, işte biz onunla böyle Almanca İngilizce karışık, Denglish diyorlar ona burada. <laughs> Deutsch und English, Almanca İngilizce karışık konuştuk. E, bazı şartlar sundu. İşte şu işte Schichtarbeit dediğimiz üç vardiya çalışacağız falan dedi. Ben de şaşırdım yani I T'de üç vardiya. Evet dedi, fabrika yirmi dört saat açık olacağı için falan. Dedim ya bu bana uymuyor bir kere. Ondan sonra Berlin'e taşınman lazım dedim. Bu da bana uymuyor. Ee, sonra şey dedi, yani şartlarınız bize uymadığı için kabul edemiyoruz sizi falan diye. Yani aslında Tesla'yı ben reddetmiş oldum. Mesela deseydim ki evet üç şey çalışabilirim, Schichtarbeit çalışabilirim ve Berlin'e taşınabilirim. O zaman e, belki de şu anda girmiş olacaktım. Bu bana şu tecrübeyi kazandırdı ama yani böyle büyük bir firma bile e, işte üç ay kurs almış olmasına rağmen sizin gibi bir elemana ihtiyacı var. Çok elemana ihtiyaçları var. E, bu bana çok ayrı bir güven kazandırdı. Ondan sonra girdiğim mülakatlarda daha rahat konuşmaya başladım. Daha rahat kendimi ifade etmeye başladım. O yüzden hazırlık süreci çok önemli diyorum. Verilen zaten size çok fazla doküman verdiniz. Gerçekten hani piyasada bulamayacağımız dokümanlar, bizzat mülakata girmiş insanların karşılarına çıkan sorular ve cevapları ve bunların hem Almanca hem İngilizcesi, ikisi de çok önemli. Çünkü biz her ne kadar Almanca kursuna gitsek de mesela ben C bir, iki tane C bir kursu bitirdim. Biri üniversitenin, biri de normal kurs. Fakat ikisinde de kullanmadığımız fiiller, tabirler, terimler, I T ile alakalı tabirler var. Bunları önceden bilmemiz, bu fiilleri kullanabilmemiz çok önemli. Bu konuda gerçekten mülakatın hazırlık sürecinde de çok faydasını gördüm diyebilirim.
Son olarak bu kursu başkalarına tavsiye eder misiniz? Neden? Dört kelime.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hızlı işe girmek istiyorsanız bu kurs ideal.
Tamam. Çok teşekkür ederim Abdullah Bey, katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Rica ederim.
İnşallah olumlu sonuçlarla daha yakın zamanda sizin de güzel haberlerinizi herkese vermek istiyoruz.
İnşallah biz de.
Selamlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkürler.